Şu arayı bir temizlesene şeyle. Fatih. Şu arayı temizle, sadece arayı. <clears throat> Yani arkadaşlar çok güzel toprağı hem sıkıştırmışlar hem de taşları sıkıştırmışlar kama gibi. Çekil bakalım. <clears throat> Ben göstermek için dedim temizle. Şurayı da aldır şöyle üstü. Fatih elinle. Elinle aldır. O taş aşağıya gidiyor mu? Bak güzel sıkıştırmışlar buraya. Arkadaşlar bakın bak. Çok güzel sıkıştırma yapmışlar.
Sonunda.
Yani kırılma mırılma değil bu yani bak. Getir. Kırılma falan değil bu bak. Yerini de gösterelim. Toprağa sıkıştırmışlar yani. Elinle biraz bıcıklasın orayı. Elinle bıcıkla.
Şöyle yapayım abi, direkt belli olur zaten toprak.
Heh, tamam öyle vur. Yani direkt sıkıştırmışlar kenarları ki kimse müdahale etmesin. <clears throat> Bu yapı devamı aşağıya doğru böyle. Şu Pompei'yi bir görelim. Şu labunyayı. Kuru kafa. Ondan sonra şurada para olduğundan şüpheliyiz. Cihazların verdi. Yani göstermiyorum bak bunları. Şunu gösterdim. Sonra burada bir üçgen. Üçgen var burada bakın şöyle. Yani bazı arkadaşların anlattığı gibi üçgenin çapını ölç. Ha, bu üçgen. <clears throat> Bunu ölçtük. Ne yapacağız şimdi burada? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz burada? Şimdi videoları böyle bazen izliyorlar benim.
Kendi kafalarından bilgileri başkalarına anlatırken kendi yayınlarında salak saçma anlatıyorlar. Sonra benim videolarımı izliyor arkadaşlar. Ondan sonra başlıyorlar <clears throat> doğruları anlatmaya, benden gördüklerini. Yani şimdi burada üçgen var, ne yapacağız? Şimdi bu üçgenin orasını burasını ölçüp de başka yere mi yönleneceğiz? Yani bak. Görüyorsunuz değil mi? Bak şu şekilde şöyle. Bak burada da üçgen var. Şunla şundan şüpheliyim. Para olabilecek halleri var. Hep buralar böyle dolgu. Yani birbirine geçirmişler. Bunlar kaldırılacak. Hatta hatırlayan olursa benim bir paylaşımım vardı. Bir yapıyla ilgili. Aynı bunun gibi üstünde böyle kuş tarzı bindirme yapılmış. <clears throat> Ucu direktmen şuraya gösteriyordu. Şöyle. Burada da koca koca taşlar vardı bak. Buradan şöyle buraya gösteriyordu. Bazı insanlar altını kazarlar, altını açarlar. Şimdi burada devreye hem işaret anlıyorsan işaret yönlenmesi.
Ne yaptın lan?
Eğer anlamıyorsan cihaz. Buradan böyle yaptıklarında şu hareketi kuş gibi duruyordu taş. Burada koca koca taşlar vardı yerde. Yani bir aldatmaca dolgu yapılmış. Bunları kaldırmışlar. Sonra buradan içeri girmişler. Eğer ekleme yapabilirsem resmi ekleme yapacağım. İzler bakarsınız arkadaşlar. <clears throat>
Devam etmekteyiz.
Orayla niye uğraşıyorsun ki? Orayla neden uğraşıyorsun ki?
Şu an yapılacak şey yok burada.
Yani bu ufaktan ufaktan burası gidilecek işte. Şey yapacağız şimdi. Sen yeraltıyı al. Yeraltıyla direkt şeye sinyal at. Yani buradan böyle çok geriden değil, taşın önünden geniş direkt sinyal at. Şuradan.
Şuradan iyi mi?
Yo yo, şuradan şuradan. Şuradan at şöyle sinyali. Şu istikamet şuraya denk gelsin yani. Tamam mı?
Şu istikametten böyle.
Heh.
Doğru mu?
Sonra böyle. Aynen.
Şu taşın böyle.
Tabii.
Şuraya kadar mı?
Aynen oraya kadar.
Tamam.
Yani burayla bizim şu yerle işimiz yok. Bizim işimiz tamam burası.
İşimiz yok. Önüyle işimiz var.
Aynen öyle, öyle işimiz var.
Şu taşı bitireyim mi?
Hı hı. Yok, şurada bitirelim.
Tamam.
Tam burada bitirelim. Şöyle yani.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şurada bitirelim.
Cihazımızı alalım buradan.
Alalım oradan cihazımızı.
Cihazımızı şuraya koyalım.
Alalım şöyle cihazımızı oraya.
Şuraya koyalım.
Koyduk oraya cihazımızı.
Basmayın lütfen sakın.
<clears throat>
Güzel oldu.
Etrafındaki toprağı almamız lazım. Görmemiz için. Yani böyle kuyu kuyu değil de şu biraz daha öne gelecek şurası.
Şurada bir kaya daha var.
Şurası biraz daha böyle gelecek.
Orada taşlar vardı ya, büyük taşlar. Onları çıkarmak için yapmadım ya.
Yani öyle kuyu gibi.
Yok yok. Önden alacağız, böyle aşağı ineceğiz.
At bakalım güzel bir sinyal daha.
İleri doğru 5 yapalım. İleri 5 yapalım.
Ben böyle 10 yaptım.
10.
Hatta 11-12 de yapabilirsin.
12 yapalım o zaman. İleri doğru sen kaç yaptın? Ben 5 yapıyorum.
Tamam 5 yap. 7 yap.
7. Tamamdır. Böyle gider. Tamam.
Çok geri gelme. O taşı çok ileri gitme. Biraz geriden at biraz. Heh. Yani kapağı iki kere üç kere sinyal atmış ol.
Burada şimdi bunu anlatmaya çalışıyor. Açıldıkça daha çok belli olmuş. Şunlar bir hayvanı andıran yapı. Şu büyük taş. Yani resmi sağa sola çevirin. Videoyu izlerken zaten göreceksiniz. Ben paylaşım yaptım. Bu da ağız kısmı. Yani diyor ki aşağıya in biraz, ağzımdan içeriye gir. Peki bu nasıl bir hayvanı andırıyor? Bu bir nevi deveyi andırıyor arkadaşlar. Bu hörgüç. Yüklenmiş diyor yani. Şu da önden bakınca başka bir hayvanı temsil ediyor. Ağzımdan içeri gir. Bu tarafa doğru da gelebilirsin.
Bir kaydedeyim mi?
Kaydet.
Şöyle bakalım.
Tamam. Evet.
Burası.
Aynen orası. Bakın arkadaşlar. Bunu filtreleme yaptığımı daha iyi gözükecek. Zaten ilk ben çekim yaptığımda da şurada zaten malzeme veriyordu. Biraz daha şöyle şeye gel. Güneş almasın. Hı. İlk zaten ben kendim öbür videoda çektiğim zaman da burada malzemeyi veriyordu. Ah, burası giriş. Şimdi bunu atarken neden böyle eksik çıktı ki bu?
Büyüttükçe ekrana sığmadığı için bu şekli veriyor. Yani tam girişe 5'e 5 sinyal atmamız gerekiyor. Yani ama bunu görmemiz iyi oldu.
Tamam.
En azından yakalamış olduk. Yani şuradan itibaren burası.
Evet, evet. Tamam, bunu bilgisayarda filtreleme yaparsak daha güzel çıkacağından eminim.
Hı.
İstersen şey yap.
Ne yapayım?
Üste çık. Üste de oradan bu tarafa doğru gel. <clears throat> Bana doğru at sinyali yani.
Odayı çekeceğim değil mi?
Buradan buradan kısa. Kısa.
Bu kadar yeterli mi?
Yok. Çok gitmene gerek yok. Gel gel. Çok gitmene gerek. Aynı sinyali buraya atacaksın.
Tamam, böyle öne doğru.
He he, öne doğru geleceksin. Bu önden bakılırken şeyi kurbağa ağzımdan içeri gir diyor buradan arkadaşlar. Buraya attığın sinyali oraya atacaksın işte ya.
Bağlansın başlayacağım.
İstersen 5 yap öne. Yani şey yap. Taşır biraz. Duyuyor musun? Taşır bana doğru.
Tamam. Bir sinyal yeterli mi?
He he. İki sinyal de yapabilirsin, fark etmez. Evet, kurbağa. Tamam, devam edelim. Göz göz, burun. Sakal. Başında kavuk. Kimse görmedi. Bak Akidiş burada daha iyi gözüküyor arkadaş.
Çekim bitmeden
Kuru kafa.
şöyle bir göstereyim.
Ha, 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 gösterelim dur.
Tam net, net.
Net net almışız. Hadi bakalım.
Net.
Hadi bakalım. Kaç tane var?
Büyütünce bozma yapıyor dediğim şey bu işte.
Anladım. Kimse görmeden. Şimdi arkadaşlar karon
Burada bitti abi.
Argos'a göre daha iyi.
Burada bitti.
Hem alan tarama hem de yeraltı birleşimi. Tamam mı?
Bu tarafa doğru bir bağlantı var mıydı?
Var var.
Tamam.
Gösterdim ben onu.
Yok, ben hiç görmedim o yüzden.
Yok, izleyenler biliyor zaten senin gelmediğini.
Süper.
O tarafa doğru bağlantı olmaz mı? Hatta ben akşam kaydet.
Abi hemen bir kaydedeyim ilk önce.
Yayında anlattım ben zaten. Bir bağlantı da bu tarafa var diye. Ama <clears throat> bakın arkadaşlar net yani. Her şey ortada. Ama gel bakalım.
Hemen bulalım.
Şöyle şuraya doğru gelsen.
Bir dakika.
Şöyle. Heh, şöyle daha iyi.
Tamam.
Evet. Uf, süper ya.
Olay tamamen burası.
Şöyle yap. Şöyle yap. Çık.
Yeter mi?
Tamam. Evet buyurun. Şimdi daha açacağız bunu. Gördünüz mü? Girişi. Süper süper.
Hat gayet açık.
Çok net ya. Yani her şey burada.
Gayet açık. Çok güzel, evet.
Daha ne yapsın? Tamam. Öbürlerine geç. Çıkman lazım. Tekrardan bağla. İşte program çok ağır olduğu için telefonda kaldırmıyor.
Şey, ona çıkardık ya acaba. Ondan.
Evet. Aynen akşam benim de böyle çıktı. Bakın arkadaşlar. Giriş gayet açık ve net. Şimdi tersten çektiğimiz için kimse şey yapmasın. Tersten çektiğimiz için malzeme yine aynı yerde.
Oradan bu tarafa geliyoruz.
Malzeme yine burada. Oradan bu tarafa geldiğimiz için malzeme yine burada. Giriş. Tamam, süper ya. Süper ötesi.
Gayet güzel.
Gayet başarılı. Yine filtreleme yapacağım dediğim gibi. Filtrelemeden sonra daha net. Çünkü bugün daha iyi çektik. Daha güzel çektik. Filtrelemeden sonra inşallah her şeyi daha güzel görebiliriz. Bir kurbağa figürü ve ağzımdan içeriye gir diyor. Böyle yatırdığın zaman yere yatmış bir deve. Böyle yatırdığın zaman yine artık farklı bir hayvan boyutuna giriyor. Dediğim gibi buraya böyle ufak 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 çaplı. Şunu görmemiz lazım. Şunu şuradan almamız lazım. Zaten altından yine yapının kendi şeyi çıkacak. Horasan. Orada bir kapak olacak, yapıştırma. Onu aldıktan sonra içeri. Evet arkadaşlar.
Cihazlar ortada, anlattıklarımız ortada, yer ortada, yapı da ortada, veriler de ortada. Artık kararı siz verin, siz düşünün. Anlatacaklarım buradan bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şimdi bu izlemiş olduğunuz videoda ön tarafı sinyal attık. Yani giriş kısmına kısa. Önce sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Yani şu giriş tünel hattı, şu mouse'un olduğu yer. Farklı datalarda ve bir de üstüne sinyal attık. Orayı da sizlere göstereceğim. Aksesi bir kaldıralım şuradan. Evet. Şu kısım, şu ön tarafı, içerisinde olan bunlar da malzemeler. Şurası bakın hol, tünel, yani odanın içi ve odanın içindeki ortada bulunan malzemeler küp. Şu gördüklerinizin hepsi küp. Ben zaten alan taramayla doğru da birkaç çizim yapmıştım sizlere. Ve üstten çekim yaptığımız yer akses. Burası giriş. Şu kısım giriş. Videoyu güzel bir şekilde dikkatli izlerseniz zaten göreceksiniz. Evet, şu kısım giriş, büyük olan yer. Direkt odanın içine bağlantı yapıyor. Sonra sağ tarafa doğru hatta videoda bağlantı var mı diye söylemişti Fatih kardeşim. Burası da yine girişimiz. Malzeme bu şekilde. Ve son olarak da şu şekilde de göstereyim. Kaldıralım aksesi. Evet arkadaşlar. Durumumuz bu. Yeraltı görüntüleme Karon ve yeni çıkarmış olduğumuz Argos programı bizlere yapının, yani öndeki büyük kayanın ve alt kısmında girişin olduğunu burada bizlere bir kez daha göstermiş oldu.
Tekrar tekrar videoya, yani hem girişin olduğu yeri hem de video ile birlikte karşılaştırma yaparsanız çekimle bile beraber daha detaylı görebilirsiniz. Evet bakın. Burası giriş. Direkt odanın içi. Malzemeyi koyduğumuz zaman içeride ve diğer odalarda malzemeyi gösteriyor. Sağ taraftaki ayrı bir odaya bağlantı. Yani şu buradan içeri girdiğimiz zaman mouse'u takip edin. İçeri girdiğimiz zaman şurada küçük bir kesit var bakın. Buradan direkt bağlantı yapıyor oraya. Ben onu da birleştirme yaparak göstereyim sizlere. Bakın gördünüz mü? Bağlantı yapıyor yani mouse'u takip edin. Evet arkadaşlar, videoları izlemeyi, beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.